İran, Türkiye ile genel olarak iyi ilişkilere sahip olan bir ülke, bir komşumuz olmakla beraber zaman zaman Türkiye'nin PKK uzantıları noktasında beklentilerine yanıt vermeyen bir ülke olarak görülüyor, değerlendiriliyor. İşte PJAK, PKK meseleleri var. Bir ikircikli tutum içinde midir İran ve Türkiye'yi rahatsız eden bir pozisyon var mı şu an İran noktasında değerlendirirsek? Terörle mücadele için soruyorum bunu.
Evet, terörle mücadele konusunda tabii biz şimdi hem İran sınırında, hem Irak sınırında, hem Suriye sınırında, üç sınırda da terörle mücadele ediyoruz. Ne yazık ki. İran sınırında yani PKK'lıyla orada mücadele ediyoruz. Sınırı geçiyor ve karşıya kaçıyor. İranlı dostlarımızla konuşuyoruz. Ya bak kardeşim şu noktadan karşıya geçtiler, şuraya gittiler. Takip ediyoruz çünkü İHA'mızla, SİHA'mızla görebiliyoruz. Bakıyoruz şuraya gittiler, şimdi oradalar. İranlı dostlarımızdan bize cevap geliyor. Efendim biz oraya baktık, orada hiç kimse yok. Yani tabii bu hoş bir yaklaşım değil. Hoş bir yaklaşım değil. Tabii ki rahatsızız. İranlı dostlarımızla bunu da sık sık görüşüyoruz. Ama onlar her seferinde olumlu yaklaşıyor ama biz netice alamıyoruz.